Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videom daha önce yaptığım bir video. Bu ütüleri altını görüyorsunuz. Yapışanlar bunların. Bazı izleyicilerimiz demişler ki bütün bozuldu. Çalışmıyor. Yani bunun böyle bir çalışma imkanı yok. Yani imkansız bir şey. Dediğim gibi yapacaksınız. Ütüyü buradan içeriye sokarsanız çalışmaz. Ütüyü bakın. Fişe takacaksınız. Bu ilk videomdaki yaptığımda aynı marka kinkin ütüsü. Altı zamanla bazı kumaşlardan yapışıyor. Gördüğünüz gibi bakın. Buharını kapatacaksınız. Buhar vermeyecek. Buhar vermeyecek. Tekrar söylüyorum. Buhar vermeyecek. Tuzu ıslatmasın. Bakın. Koydum. Sadece tuz. Yağlı kağıda olur. Gazete kağıdı olur. Çok fazla değil. Bu kadar tuzu görüyorsun. Sadece tuz. Isındı. Bakın, iyi bakındakileri. Bunun Ütün bozuldu, ısıtmıyor, çalışmıyor diye bir alaka yok. İçine tuz girmeyecek. Bakın. Isındığı halde, ısındığı şekilde başlıyorsunuz. Yavaş yavaş dairesel şekilde ileri geri ütülemeye. Tuzu ütüleyeceksiniz yani. O iftiradan arkadaşlar var ya iyi izleyin lütfen. Yorumlara yazmışlar. Ben yorumları kapatmıyorum insanlara yardımcı olabilmek için. Ama bütün bozuldu, ısıtmıyor, çalışmıyor diyorlar. Görüyorsunuz bakın. Gidiyor yavaş yavaş. Bir beklemez yani. Bu şekilde. Bakın. Bakın bunlar da. Bunlar da ütünün alttaki çıkanlar. Bak kalmıyor. Soğuk yapmayacaksınız. Ütü sıcak olacak. Çalışacak. Bakın. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş hepsi çıkıyor. Hafif de bastırabilirsiniz daha çapışmasını istiyorsanız fazla zamanınız yoksa böyle sallayın gözeneklerden içine giren tuzlar varsa yok buharı kapattığınız için içine tuz almaz bakın kaldı mı ilk görüş bak burada çünkü Buyurun. içindeki tabandaki yapışkanlar burada videoda ne kesme ne bir şey var olduğu gibi atacağım Buharı açarsanız buharla beraber tuz ıslanır. Gözeneklere geçebilir ama bu gözeneklere gözeneklere girdiği zaman da ütü bozulmaz. İçine tuz kalır. Bir buhar verirseniz bezle, peçeteyle, kürdanla o tuzları alabilirsiniz. Bakın kaldı mı? Bir tane kalmadı. Yani bunun ütünün çalışıp çalışmadı yok ütün bozuldu senin yüzün ütün bozuldu diyen arkadaşlar var yemin ediyor bir de yani vallahi ütün bozuldu diyor ya yemine gerek yok kardeşim al buyurun kaldı mı bakın buharını veriyor bakın buhar yedi çalışıyor gördünüz mü çalışıyor herhangi bozukluk yok ve sizler için de bunu 5 dakika bırakacağım böyle. Çalışıyor mu çalışmıyor mu iptal mi oldu? Bütün göreceksiniz. Evet kaldı mı? Kalmadı. Tertemiz. Bezle en fazla bir silersiniz. Buyurun. Bir tane leke kalmadı. Bu diyeceksiniz. Orada yanık izleri var. Onlar artık siyahlaştı. Yılların ütüsü bu. Yani bir aylık ütü değil. Eski ütüm olduğu için zamanla oralar siyahlaşıyor. Sizin ütüleriniz de siyahlaşıyor. Tamam, tamam, çok Çalışsın böyle. Tamam, tamam. Beş dakika sonra... Ay, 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 ay. Güzel oldu. Bakın. Bunlar ütünün altından çıkanlar. Ütünün altından çıkan onlar. bunlar. Bunlar ne oluyor? Bunlar kırılıyor. Bu Bant diyeceksiniz. Bantlamışsınız. Bantladım kırıldı. Hortum kumaşları yanıyor kırılıyor ve bunu böyle şey pat bantlıyorum. Ütünün çalışmasında herhangi bir şey yok yani onda. Görüyorsunuz. Bakın. Ya bu kiri söktüğümüz ürün. Yani bakın üstünün tabanında yapışanlar. Bakın. Şöyle size zoom yapayım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Onlar artık şey değil. Kamerada çok net gösterdiği için onu siz yanık gibi görüyorsunuz. Çok zevk. Ama onlar çıkacak şeylerdi. artık siyahlaşmış. Bakın çalışıyor. Gördünüz mü bu arada? Bakın çalışıyor hala. Bozulmadı yani. Bozulmadı. Sevgili izleyiciler. Buyurun. Buyurun. Yani sizlere yani konuşmama yanlış anlamayın. Kızmıyorum sizlere. Siz de haklısınız. Tuzu içine boşaltırsanız elektrik aksamına girerse tabii ki çalışmaz. Bozulur. Yapacak bir şey yok yani. Ya bunu sadece ben de yapmıyorum. Bir sürü insanlar yapıyor. En çok buralara tuz kaçar. Buralara gördüğünüz gibi tuz kaçar. Ama bunda bir buhar verdiğiniz zaman çıkar. Veya bir kürdan vasıtasıyla o tuzları alabilirsiniz. Onlar da şöyle sirke yediğiniz zaman, ütüye başladığınız zaman çıkacak zaten. Buyurun bak çıkıyor zaten. Evet bakın. Buhar verince Diğer içindeki pisler de çıkıyor. Umarım bu size e, faydalı olmuştur. Neyin nasıl bozulduğunu görmüşsünüzdür. Ütür markası da orada. Çalışıyor mu? Bakın. Bakın. Fiş takılı. Görüyorsunuz değil mi? Hala çalışıyor. Bütün bozulmadı yani. Bakın, ışığı da yanıyor, çalışıyor diye. Çünkü buhar verince içindeki enerjisini bitirdi, Tekrardan çalışmaya başladı. Görüyorsunuz. Buhar veriyor sürekli. Bak. Ses de duyuyorsun zaten. Umarım bu size faydalı olur. Yani bir insana iftira atarken, yalan derken de iyi bakarsınız. Ütünüzün bozulma zamanı gelmiştir. Bir kablosu kopmuştur. İçindeki başka bir şey olmuştur. Direktmen tuz ve yağlı kağıda bahane bulmak imkansız bir şey. İyi günler diliyorum.